Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arabaları dizdik, oyun oynayacağız. Ne yapacağız Burak? Hadi önce arkadaşlara gösterelim mi arabaları?
Evet.
Hadi gel bakalım. Nelerimiz var Burak? Bak şurada iki tane kırmızı arabalarımız var.
Büyük abimiz, büyük abimiz bu.
Evet, büyük arabalarımız var.
Bu, bu büyük abimiz şu an.
İki tane kırmızı.
Arkadaşlar bunu. Baksana arkadaşlar.
Evet, şi- Şimşek McQueen o galiba.
Evet güzelce.
Büyük mü?
Evet büyük.
Evet, büyük büyük.
Bak bu da aldım abi.
Bu da yarış arabamız değil mi?
Biz bu da bizde ama.
Evet, ondan da bizde var.
Bu da sattığımız var.
Evet. Burada Hot Wheels'larımız var.
Bunun süsleri baksana. Bu dayım aldı şu an.
Kim aldı onu?
Dayı.
Hı, ver bir bakalım.
Bunun sapı süsleri.
Böyle. Çok güzelmiş. Hadi onu koy.
Bu da sapı şöyle.
Başka neler var? Başka neler var? Hot Wheels garajını gördük.
Bakalım.
Sonra burada başka Hot Wheels kamyonu var burada. Kapıları açılıyor. Böyle içine arabaları koyuyoruz. Sen de koy. Ama o sığmıyor. Onu koyma. Böyle bir jipimiz var değil mi Burak bir de?
Bu çok güçlü ama.
Evet, o çok güçlü.
Bu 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 bu.
Mesela şunu koyarak gösterebiliriz. Böyle. Sonra kapatıyoruz. Tam kapanıyor da bu uzun arabalarla pek kapanmıyor. Burak, başka nelerimiz var?
Akıllı.
Başka nelerimiz var Burak? Hadi gel gel bak burada neler var.
Bak.
Biz buraya benzinlik yaptık. Arabaları dizdik. Küçük bir benzinlik var orada. Burada da sahte gene arabalarımız var.
Bak.
Burada küçük bir ev var değil mi Burak? Mavi. Şurada.
Evet.
Burada ne var Burak? Bir uçak var sanki. Sen çekiciyi mi gösteriyorsun?
Evet.
Çekicinin nesi var Burak?
Kızı var.
Bak.
Altın var. Bu da kızı var.
Burak, evet. Hadi şimdi oyun oynayalım mı onlarla?
Evet.
Hadi sen ne alacaksın? Burada bir sürü araba var. Sen ne alacaksın?
Ben polisim.
Sen polisi. Ben neyi alayım? Ben neyi alayım acaba? Ben de bu çekiciyi mi alsam?
Evet alsa.
Bu çekiciyi ben de alayım. Hadi ne oynayalım? Buradan sürelim onları.
Evet.
Hadi.
Ne? Aşağıda kimsin?
Ben çekiciyim. Sen kimsin?
Ha? Ben polisim.
Sen polis misin? Gel biraz burada gezelim hadi.
<laughs>
Vın vın, burası çok büyük olmuş ya, değil mi Burak?
Hmm. Evet, çok güzel bir bulmuş.
Hadi gel bu tarafa gidelim.
Aa, baksana.
Bak burada bir sürü araba varmış.
Bence onu arkadan çeksin bence.
Arkalarından mı dolaşalım?
Hı hı.
Tamam. Hadi bakalım gidiyoruz. Ay çarpıyoruz. Üstünden mi geçeceğiz? Tamam, üstünden geçelim. Arabaların üstünden <laughs> geçiyoruz. Arabalar. Arabalar bizi taşıyor Burak. Hop atladım ben. Bak burada bir uçak varmış ya. Gelsene. Bak burada bir uçak var.
Bak bu.
Ne kadar güzel uçuyor.
Yolcu, yolcu uçağı.
Yolcu uçağı mıymış bu?
Evet.
Ne kadar güzel uçuyor değil mi Burak?
Aa, baksana çocuklar. Baksana.
Çok güzel. Ne oldu?
Baksana.
Benzinlik orası. Benzin dolduralım mı kendimize?
Evet, hadi.
Tamam. Gidelim. Sen doldurdun mu? Ben de dolduracağım.
Bitti.
Tamamdır. Ben de doldurdum. Şimdi ne yapalım?
Bence odan çekeyim.
Tamam, oradan ben de geliyorum şimdi oraya. Vın vın vın.
Benim lazım bulmuş.
Bitmiş mi? O zaman biz burada uyuyalım mı?
Benim bizim tutacağım.
Sen tamam, benzin doldur sen. Hadi gel başka arabalara bakmaya gidelim. Hadi bakalım.
Tamam.
Bak burada kimler var?
Bak.
Sahte Hot Wheels'lar var galiba burada.
Evet.
Bak burada bir tane polis var. Çok güzel.
Sen ne küsteceğim? Gel buraya.
İçinde polis amca var.
Gel buraya.
Geliyorum geliyorum. Geldim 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 geldim.
Burada ne var? Burada, burada sapıslar var.
Sen oraya nasıl çıktın? Asansör mü var orada yoksa?
Evet, kaykay.
Sen oradan asansöre nasıl çıktın ya?
Evet.
Nasıl çıktın sen oraya?
Şimdi aşağı ineceğim.
Tamam, in bakalım. Nasıl ineceksin? Oo, Burak düştü. Burak'ı kurtaralım. Hadi bakalım. Burak'ı kurtarmak için kim gelsin Burak? Seni nasıl kurtaralım Burak?
Ben çekici polis.
Polis gelsin nani. Hadi bakalım. Polis geliyor.
Oo.
Hadi bakalım, ben de gidiyorum.
Aşağı kalmış gelsin ha.
Tamam, itfaiye kamyonu da gelsin. Hadi bakalım gidiyoruz.
Şimdi biz nereden geçeceğiz oraya ya? Burada yol mu var?
Ben geldim. Buradan gelmesin. Ama çok kötü.
Tamam, o zaman gel biz gidelim. Polis gel, hadi gidelim.
Hmm. Hmm.
Gidelim buradan. Şu taraftan arkayı dolanalım. Nani gidiyoruz, nani nani nani.
Anne.
Polis arabası orada. Arkada. Araba da burada. Buradalar. Burak, geldin mi sen de?
Evet geldim. Polis amca kurtaracak. Bu amca kurtaracak.
O amca mı var bir tane?
E bu.
Şapkası var mı onun da polis amcanın?
Evet bak.
Taksana şapkasını, göster, göster bize.
Bak.
Bakalım. Lego bir polis amca varmış. Hadi kurtarsın onu. Hadi bakalım. Bunu kurtaracak. Bu da çeksin buradan. Çektik.
Bana polis amca.
Kurtuldu. Evet, birbirlerine teşekkür ettiler. Şimdi polis amca evine gidecek, değil mi polis amca?
Hmm. Hadi evet.
Hadi sen evine git. Biz de evimize gidip biraz benzin dolduralım kendimize. Evet, polis amca binecek şimdi. <laughs> Yanlış yaptın ama. Aa, şapkası mı çıktı? Aa, polis amcanın gene şapkası çıktı burada. Bir tane şapka var burada. Gene şapkası çıktı bu polis amcanın. Polis amcanın kafasında mı durmuyor? Dur dur, yanlış yap. <laughs> Burak yanlış yaptın oğlum. Düz çevir. Yok yok, öyle değil. Polis amca koltuğuna oturamadı. Kim oturtturacak şimdi onu? Ver bakayım, nasıl oturmuyor mu? Allah Allah. Niye oturmuyor bu Burak ya? Heh, oturttuk. Şimdi şapkasını tak.
Hmm.
Evet. Burak. Burak hadi şapkasını tak bakalım. Hadi bakalım, Burak şapkasını takmayı biliyor. Değil mi Burak?
Bak.
Tamam, aferin sana. Şimdi onu polis arabasına yerleştirelim. Tamam, oldu.
Siz de kapına kapandım.
Üstünü de kapat. Kapat kapat kapat. Dur, ters ters taktın. Yok yok, şöyle takacaksın. Bir ver. Bir dakika. Evet, biraz zor oluyor bunları takmak. Evet, taktık.
Mama de.
Hadi ben de bu ikisini alıyorum.
Gidiyoruz. Polis amca çok hızlı gidiyor.
Çok güzel gidiyor.
Polis neredesin? Polis amca neredesin?
Buradayım.
Ha tamam, gördük seni. Polis amca gidiyor çok hızlı. Oo bizi geçti ya. Biz de geliyoruz. Bekle. Biz de geleceğiz. Şuradan çıkaralım.
Dedi arabayı.
Ne?
Dedi.
Park mı etti arabayı?
Hadi gidelim.
Sen de bu arabaları al. İkisini de al.
Ne?
İkisini de al. Hadi bakalım. Götürüyoruz. Sonra Hot Wheels'larla oynayalım mı? Hadi bakalım gidiyoruz.
Hadi, hadi ben pişireyim.
Tamam beraber. Ben de onu alayım. Bu çekiciyi alıyorum ben de. Koyduk. Bu da burada dursun.
Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi nelerle oynayalım?
Sette.
Hot Wheels'larla mı?
Aynen. Sapız.
Sapıslarla. Sen hangisini alacaksın? Ben bunu...
Ben bunu.
Sen mi bunu alacaksın? Tamam sen bunu al.
Evet.
Sen onu al. Ben ne alayım? Ben ne alsam acaba ya? Ben ne alabilirim Burak?
Hmm, belki bunun arkında bu.
O sarıyı mı alayım dersin? Tamam alayım onu. Hadi kaydırıyorum ben. Aa bir dakika kapıyı açalım şuradan. Hadi önce sen mi kaydıracaksın? O zaman benim arabam burada.
Evet.
Ay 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 ay.
Abi yok.
Aa yanlış geçti çünkü bu böyle olmamış. Hadi sen bir daha kaydır.
Hı.
Şimdi arkadaşlara göstereceğiz. Arabalarımız çok güzel kayıyor değil mi Burak?
Aha!
Uhu, Burak'ın arabası çok hızlı gitti. Al şimdi. Benim arabamı da en üstten kaydıracağım ben. Al ama sen sen bunu alacaksın ya, oynayacağız. O yüzden elinde tut onu.
Ben arkadan gireceğim.
Geldin mi arkamdan?
Evet.
Tamam. Arkadaşım gel oyun oynayalım. Ne yapalım? Ne oynayalım?
Gazete.
Ne?
Baksana ona.
Evet. O bizim ee, dinlenme yerimiz.
Hadi.
Oraya biz gidiyoruz değil mi?
Hadi gidelim.
Yine mi gidelim?
Hı hı.
Tamam gidelim.
Ben bu benim bu su. Şu an.
Seninki orası. Tamam. Ben de şuralardan geçerek
O kıyı. O kıyı. Yine aşağı.
benimki aşağı gidiyor değil mi Burak?
Benimki geldi. Koyduk onu.
Aşağı açacağız Ayşe'ni.
Şimdi sen hangisini alacaksın? Bu sefer ben bunu alacağım.
Bence ben de bunu.
Senin arabana bakalım mı?
Bak.
Oo, yeşil çok güzelmiş ya.
Bak arkada saplı çalışıyor.
Arkada sapıs mı yazıyor?
Hı hı.
Evet, yazıyor gerçekten.
Bu da, bu da, bu da abin abisi.
Bunda yazıyor mu? Bunda da yazıyor. Çok güzel.
Baş abi.
Yok yok, o bizim arabamız. Biz aldık onu. Şu Barış abinin.
Ne?
Onu Barış abiden almıştık. Bak şimdi bunu.
Evet bu.
Bunu aldık.
Ben bunu kendim aldım.
Evet. Burak. Bak. Burada daha bir sürü araba var. Onlarla da oynayalım mı?
Ancak bunu da oynuyorum.
Tamam, önce onlarla oynayalım. Bak burada büyük arabalar da var. Bak. Vın vın. Çok güzel gidiyor bu büyük arabalar. Çok güzel gidiyor bu büyük arabalar, değil mi Burak?
Aa. A.
Büyük arabalar. Aa! Büyük araba, büyük kırmızı yarış arabası bütün her şeyi ezdi. Kim gelecek şimdi?
Bak.
Allah Allah, kim gelecek? Yapma tamam. Kırmızı araba daha yapma.
Hmm.
Tamam, şimdi biz bu arabaları düzeltelim, değil mi Burak? Bunların çok hasarı var.
Gelsin.
Bun, biz bunları düzeltelim Burak. Hadi şimdi bay bay diyoruz arkadaşlara. Biz de bunları düzeltelim, tamam mı? Bay bay arkadaşlar. Bay bay.